Evet arkadaşlar. Bugün Hide and Seek oynayacağız. Yani saklambaç oynayacağız. Kankamın şu anlık gelmesini bekliyorum. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Ha, buradayız. Kankam nerede? Gerizekalı. Kankam yok. Şaşırtıcı. Nereye gitti acaba? Neyse şimdi nereye gidelim? En mantıklı yere gideceğiz arkadaşlar. O sırada aha, kankam katıldı. Bakın Kankiloto sana katıldı diyor. Kankam inşallah gelmiştir. Neyse. Şu anlık o benim video çektiğimi biliyor. Her neyse arkadaşlar. Al şurada paracık varmış. Böyle de bir tane şey yani. Şimdi planımız şöyle. Şimdi şu geri zekalı geliyor yani ebe. Dur. Bak ebe burada mesela. Şimdi ebeyi yakalanmadan neyse zaten buraya düşmek istiyordum. Şu altı gidelim. İnşallah buraya gelmez. Bir izleyelim. Bu böyle duruyor arkadaşlar. Şimdi kankam nerede? Ay geliyor geliyor. Şimdi eğer gelirse buradan kaçacağız. Tamam mı? Plan bu arkadaşlar. Gelirse kaçacağız. Ama bence güzel yere saklandık. Ve inşallah bizi görmez. Şimdi nerede? Üstlerde. Tamam. Altları şu an gelmeyecek. Kankam nerede onu bilmiyorum. Başlarda falan olduğu kesin ama. Şu an ebe şu üstlerde. Şu üstlerde. Şimdi altları gitti. Mi? Yok, altı gitmedi. Kankamı arıyorum ama. Nereye gitti acaba şu an?
Ay, bilardo masasında falan bizi görebilir. Şu an sanırım bilardo masasına gitmeye çalışacak. Bilardo masasına gelirse abi direkt kaç. Ana kankam gitmiş, durun bakayım. Kankam oyundan ayrılmış. Bak sen. Dur bakayım. Dur lan. Nereye gidiyorsun lan sen? Abicim sadece bir tur bekleyecektin yani, bu kadar şey yapmana gerek yok. Videomu çekeceğim. Evet. Şu an çekiyorum. Çekiyorum yazalım. Merhaba de. Merhaba de. Videomu çekeceğim. Yıldızlı emoji. Ben de ona şöyle dil çıkaran emoji. Merhaba. Abicim merhaba. Merhaba değil. Aferin. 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 Aferin sana. Benim. Ne yazalım? Benim. Benim. Like atın. Evet arkadaşlar. Like atın diyor. Ama bence siz like atmanıza çok da gerek yok. Ben bunu eğlence olarak şey yapıyorum. Ne yazalım? Neyse şimdi ne yapalım yazalım. Ne yazalım başka bilmiyorum. Daha çok Brookhaven'a gitmek istiyorum. Çünkü orada size karakterimi göstermek istiyorum. Hangi oyuna girek mi yazalım? O bir başka oyunda mı şu an? Yok. Benim mesaja bakıyor herhalde. Ha, Kankilato yazıyor. Valla bu aslında bu şey hesabını ismini yazıyordu ama ben Kankilato olarak değiştirdim. Bir de like atın diyor. Bak sen. Brookhaven. Yes be. Ben de onu istiyordum. Yazalım. Girek.
Hemen arkadaşlar, hemen Brookhaven, hemen. Hemen Brookhaven. Şimdi o girecek mi, ben mi gireceğim? Ben gireyim. O beni herhalde joinleyecek. Hesap ismimi size videonun sonunda vereceğim arkadaşlar. Uy. Evet abi, bir de böyle Roblox videoları da böyle zaman zaman gelecek. Kesinlikle. Dur. Kankam birazdan katılır. Ona göre şey yaparız. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Karakterim bu şekilde. Ana sinirli surat yapmışım. Neden lan? Neyse arkadaşlar. Ama bu bana arkadaşlık gönderdi, kabul ettim. Hı, neden olmasın? Nerede lan? Bu da Habibi diyor. Bizim arkadaşım nerede? Benim kankilatom nerede? Bu arada avatarım çok güzel. Şuna bak. Niye? Ya bizim kankam, benim kanka nerede? Geldi mi o ya? Yo, daha gelmemiş. Ondan mı joinleyecektim? Herhalde ondan joinleyecektim. Bir bakayım. Nerede ya? He, o da Brookhaven'a. He, ondan joinlemediğim için şey oldu arkadaşlar. Hemen katılalım. Ya geç geldim ya. Benden joinleyecek sandım. Benden önce katılmış geri zekalı. Bu arada böyle Roblox videoları gelecek. Hatta böyle çok güzel video fikirlerim var. Hafta sonu mesela Underverse karakterleri ne yapar gibi gibi sorular var. Ha bak şu yanımda siyahlı, gerizekalı, böyle mavi yüzlü duran kanka. Dur böyle kanka diyelim. Kanka.
Ya bu Roblox'un var ya, geri zekalı, yemin ediyorum. Ana dur dur dur. Kabul et. Ama var ya, benim karakterlerim çok güzel. Karakterim mükemmel bak. Sinirli. Neden sinirli? Çünkü ne bekliyordunuz? Like dilenmeyeceğim ama. Ne bekliyordunuz? Hafta sonunda çok gün var. O yüzden çok sinirliyim. Tamam mı? O yüzden o sinir şeyi koydum. Ana şurası benim evim olsun, orası da senin evin olsun. Aynen. Nereye gidiyorsun lan? Hadi burası da benim evim olsun. Evim nasıl olsun? Evimi valla çok güzel ve lüks yapacağım. Bakın şimdi. Kale olmaz. Dünyanın en lüks evi olacak. Dünyanın en lüks evi şu an. Ana. Lan senin evin var ya, geri zekalı. Neyse. Durun bakın şimdi. Bir şey yapacağım. Lan çıkamıyor geri zekalı. Ana dur, çıktı. Lan çıkamadı. Evet, o çıkana kadar ben dans edeceğim. Çünkü niye olmasın? Çünkü ben bir salağım, o yüzden. Hemen dansımızı açalım. Dın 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 dın. Ay şu suratı da mutlu yapalım. Bir durun. Şuradan şöyle bütün her şeye error sans yazalım. Bu yüzü kaldır, bu yüzü seç. Evet işte şimdi oldu. He, sen de çıkamam. Ne oldu lan, çıkamıyor mu? Dur. Nereye gitti lan? Lan bir yere gitti lan. Dur. Dur omuzlara gel. Lan. Geri zekalı, öyle yapılmıyor işte. Bir dansı durdurak. Üzgünüm dansını böldüm ama. Çıktı mı lan? Harbiden çıktı la. Helal lan sana. Dur lan, kamera karşısına geçeceksin. Heh. Lan dur geri zekalı. <gasps> Az kalsın düşüyordum. Ananı avradı. <laughs> Hop lan silindi ya. Neyse ben buradan kendi kendime. Error asla pes etmez. Dın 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 dın. Dın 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 dın. E ne oradan böyle çıkıyorsun amına? Buradan çıkabiliyorsun ya. Lan ne yapıyorsun lan geri zekalı şerefsiz. <laughs> Sana çiçek aldım. Ne var lan geri zekalı? Ne yapıyorsun lan? Sana çiçek veriyorum. Oh my god. Önce bana çiçek mi veriyorsun lan? Geri zekalı. Bunun ayrı bir kafası var. Dur elimizi kilitleyek. Perdeni çekek. Bu harbi bir geri zekalı. Dur. Bu harbi bir geri zekalı. Geri zekalısın biliyorsun değil mi? O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Dünyanın en salakça hareketini yapalım. Sana ne vereceğim biliyor musun? Sana dünyanın en saçma şeyini vereceğim ve buna ihtiyacım var. Şimdi dünyanın en saçma şeyini verelim. <gasps> Arkadaşlar! Arkadaşlar! Lan arkadaşlar! Benim arkadaşım bir sapı. Lan video çekiyorum. Lan ne söylüyorsun? Lan video ne söylüyorsun? Neyse yükleyeyim de herkes görsün. Herkes görsün. Ay dur, görsün yazdım, görsün. Tamam. Yükleyeyim. Neyse yükleyeyim de herkes görsün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet, bazen arkadaşım sapık olabiliyor. Yani o yüzden hiç dert etmeyin. Bu da bir sev olak mı diyen geri zekalılardan, yani bu tür. Evet arkadaşlar, şimdi bu türü tanıtacağım. Bu tür sev olak mı diyen türlerden. Rusça var mı? Abicim Rusça diyorsun ama Türkçe yazıyorsun. Yani bu nasıl oluyor? Nasıl bir mantık?
Şimdi seni döv... Ay ya geri zekalı dur. Şimdi seni döveyim mi? Bak arkandan bıçaklayayım mı lan? Bıçaklayayım mı lan arkandan? Arkandan ip bağlayayım mı? Arkandan ip bağlayayım mı lan? Burada falan yapıyor bir şeyler. Arkandan bıçaklayayım mı lan? Arkandan bıçaklayayım mı? Arkandan bir şey yapayım mı? Hı? Hı? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Adam olacaksın lan. Adam olacaksın. Öyle yatmayacaksın. Kalk temizlik yap. Arkadaşlar sapıkça bir hareket yapmak istemiyorum. Onu şaşırtmak istemiyorum. O yüzden. Şimdi seni bırakacağım. Seni süpürgeye alacağım. Bunu ona vereceğim. Bu kadar. Ana. <laughs> Sen benimle sev olacağına git temizlik yap. Geri zekalı. Temizlik yap lan. Sen benimle sev olacağına temizlik yap. Şöyle gülen emoji. Sen benimle sev olacağına. Arkadaşlar ben de sev olmayacaktı. Ben de böyle bir şey yapmayacaktı. Sapkılık yapmayacaktı. Git temizlik yap. Ben de oturacağım. Hı. Oh mis gibi bak televizyonu da açıyorum. Kıskan. Tamam mı? Kıskan. Evden de çıkama diye şey yaptım. Oh. Ne varmış? Survivor. Aynen Survivor kaçırdık lan. Heh. Survivor izliyorum ben de. Sen de git temizlik yap. Dur elimizi ne? Arkadaşlar bu gay. Aynen. Sen de sapik. Ben kızım arkadaşlar. Sen de sapik. Sen de sapik. Arkadaşlar bu yalan söylüyor. Aslında ben kızım. Ama bu yalan söylüyor. Biliyorum karakterim gay olabilir. Ya da cinsiyetsiz olabilir ama ben kızım normalde. Bu geri zekalı kafasından uyduruyor. Sapıklık yapıyor. Neyse artık. Çok kusura bakma canım benim. Neyse yarın okulda bunu konuşacağız, tamam mı? Seni geri zekalı. Git. Temizlik yap. Git temizlik yap. Git temizlik yap. Dur. Şunu alalım.
Verdik arkadaşlar. Al, ver. Verdim arkadaşlar. He, anca konuş. Tamam 12. He, anca konuş. <laughs> İp doliyim mi lan sana? He, anca konuş. <laughs> Tamam 12. Lan ananı avradını. Ne yapıyorsun lan? Şerefsiz. Ne yapayım? Ne yapıyorsun lan? Dur lan. Dur. Lan ne yapıyorsun yemi etrafta atlıyorsun. Nimet lan o. Nimet. Nimet lan o nimet. Gerzek. Geri zekalı. Ben valla döveceğim ha. Ha. Oh! Tamam. Ana 14-13 falan kalmış. Biz de evimizi yenileriz. Ben tek tek temizlemek istemiyorum. Şöyle yapalım. Bir de dans edelim. Kıskansın iyice. Ne oldu? Nimeti öyle yapmayacaktın. <laughs> Ne oldu? Nimeti öyle yapmayacaktın. Ne oldu? Nimeti öyle yapmayacaktın. Hı? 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 Ya yok yok.
Ne oldu lan? Şimdi eğer duygu sömürüsü yaparsa var ya. Al. <laughs> Al. Ah. Diyor herhalde. Vallahi arkadaşlar affedeyim mi ya? <gasps> Lan nasıl girdin? Gerizekalı. Gerizekalı. Dur bir dansı durdur. Bir dansı durdur. Dansı durdur lan gerizekalı. Heh, tamam. Ay dur dur dur. Ben onu şey yapmayayım. Ona yanına gitmeyeyim çünkü o da benim evimden yasaklar. Anime sesini çıkarıyor. Lan. Anime sesimi çıkarıyor. Küstüm. Ne kadar da. Ana küsmüş. Lan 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 lan. Orospu çocukları. Bana ne amına koyayım? Küstüm. Küsmüş. Küsmüş. Wow, küsmüş. Oğlum bir tane oyun için küsüyor ya. Oyun için mi küsüyorsun? A nokta Q. Oyun için mi küsüyorsun? Geri zekalı yemin ediyorum. Şimdi ben madem benimle küsüyorsun, benimle küsmenin bedelini ödeyeceksin. Tamam mı? O zaman hemen işlemlere baş. Ana çöp günü. Çöp günü arkadaşlar. Yani ne günü? Ne günü de diyebiliriz. Kanka günü de diyebiliriz çöp gününe. Değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar kendimizi küçültelim. Şimdi hemen küçültelim. Nasıl küçültüyoruz? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Kendimizi küçülteceğiz. Sonra onun bankasını soyacağız. İşte evine bir şeyler yapacağız. Bir sürü halt yiyeceğiz.
Şimdi bizim ihtiyacımız olan şeyler bir tane yastık, yani yatak, bomba nerede? Bomba. Aa, bir tane bomba. Bir tane de kutu. Neden kutu? Çünkü evini dağıtacağız böyle evlerle falan. Küsmüş hanımefendi. Bak sen. Küsersin ha. Görürsün lan. Bir de küsmüş. Bir de küsmüş. Görürsün lan. Hı? Şimdi bunu ben YouTube'da yayınlamaz mıyım lan? Beni geri zekalı mı sanıyor? Ana bankasını çaymışlar ki. Lan yakalandık. Neyse ama hala onun evine girebiliyoruz yani sıkıntı yok. Merhaba polis bey. Kolay gelsin. Ay ama onun evine şimdi arka bahçeden girelim arkadaşlar. Nasıl arka bahçeden? Şöyle yapacağız. Şöyle, ay burası şey. Çok macera dolu olacak. Ananı. Merhaba. Ana birisi onunla konuşuyor lan. Ni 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 ni. Ne oluyor? Lan Serik. Ne diyecek? Ne diyecek? Dur. Her ihtimale karşı şey yapacağız. Söyle bana. Oğlum sanki <laughs> jandarma amına koyayım. Oğlum sanki jandarma amına koyayım. Ana oyundan çıktı lan. Küstü bana ya. Kıyamam. Ya. Çok tatlı. Küsmüş lan. Küsmüş mü lan? Oyundan mı çıktı? Aynen oyundan çıkmış herhalde. Geri zekalı ya. Bir oyun için küsülür. Küser mi insan? Abicim. Bir tane oyun için insan küser mi gerçekten? Bir de çıkmış.